Tam istediğim kiloya gelmişim. Arkadaşlarımın arasında kendimden utanıyordum.
Çocukluğundan beri hep kiloluydu. Ergenlik döneminde şişko lakabı ağrına gidince kilo vermeye karar verdi.
beş aylık gibi bir süreçte tam yirmi üç kilo verdim.
on yedi yaşındaki Cevat Yılmaz azmetti, beş ayda yüz üç kilodan seksen kiloya düştü. Kiloluyken aynalara bile küsen genç şimdi hayatla yeniden barıştı.
Şu an çok mutluyum. Yani kendi halimden çok memnunum.
Her zaman iştahlıydı Cevat Yılmaz. Önüne gelen her şeyi bol bol yiyordu. Abur cubur tüketiminin önüne bir türlü geçemiyordu. Yaptığı en büyük yanlış da buydu zaten.
Ağır besinlerden, fazla yağlı besinlerden uzak durdum. Ama et olsun, sebze olsun her türlü ürünle beslenerek yani hayatımdan hiçbir şeyi eksik etmedim.
Kilo vermeye karar verince bir zayıflama kliniğinde soluğu aldı. Beslenme ve diyet uzmanı Sernaz Çakır, lise öğrencisi Yılmaz'a nasıl beslenmesi gerektiğini öğretti.
Sabah kahvaltısında işte kendi isteğine göre işte peynirini, ekmeğini, salatalığını, domatesini söğüş salatalık olarak beslendi. Ara öğünleri daha pratik şeyler var çünkü öğrenci olduğu için ders aralarında mümkün olduğunca işte galeta gibi, meyve gibi, kuru meyve gibi, ceviz, badem gibi böyle küçük süt içti mesela, işte yoğurt gibi.
Cevat Yılmaz her şeyi yedi ama kararınca. Sevdiği yiyeceklerden mahrum olmadı ama kalorili yiyecekleri yediğinde diğerlerini azalttı. Diyetisyeninin verdiği üç ana ve üç ara öğünü hiç atlamadı.
Hiç aç kaldığımı hissetmedim. Hatta kimi zaman verilen programdaki besinler fazla bile geldi. Yerken zorlandım ama programın dışına çıkmamam gerektiği için tamamıyla uydum.
Ve sonunda başardı. dört beden incelip elli iki bedenden kırk dört bedene düştü. Gömlek ve tişörtleri X X large'ken medium'a düştü.
Mağazalara girdiğimde satıcı tezgahtarların bana bakışlarıyla yani sana göre bu mağazada kıyafet yok görüntüsü oluyordu.
Cevat Yılmaz bu yıl üniversiteye hazırlanıyor. Zayıflayınca kendine de güveni arttı, okuldaki başarısı da. Önümüzdeki yıl filinta gibi bir genç olarak mühendis olma yolunda.